Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, bu hikayemizin konusu hubbu thelc. Hub sevmek manasında, thelc kar. Hubbu thelc kar sevgisi. Yuhibbu sever Aliyun Ali fasla şita. Fasle mevsim demek. Eşşita kış mevsimini Ali sever, kethiran çok sever. Haysu zira çünkü yantaziru bekler kim? Yani Ali bekler. Neyi? Sugude thelci. Suguda düşmesini, ethelci karın düşmesini yani kar yağmasını bekler. Bi farigi sabri sabırsızlıkla, farig boş manasında yani sabırsızlıkla, bir manası da dört gözle, sabırsızlıkla dört gözle karın düşmesini, karın yağmasını bekler. Esna'u yapar. Kim? Ali'den bahsediyoruz. Ali yapar. Ma'a esdigaihi. Sadik lafzının cemisidir. Esdigaihi arkadaşlarıyla beraber Ali yapar. Racülen adam yapar. Minet selci. Kardan adam yapar. Ve yel'abu oynar. Neyle? Bi kürati selci. Küra top demek. Es-selci kar demek idi. Bi kürati selc kar topuyla oynar. Yani kar topu oynar. Fil yevmi gün el mazi. Mazi geçmiş. Yani geçen günde sakada düştü, yağdı. Felcün kar yağdı. Kesirun çok kar yağdı. Geçtiğimiz gün çok kar yağdı. Gâle Aliyun. Ali dedi li ümmihi annesine dedi ki li ahruc çıkayım ve el'ab oynayayım ma esdigai arkadaşlarımla beraber fil hariç. Yani arkadaşlarımla beraber dışarıya çıkıp oynayayım. Ba'de zalike ondan sonra edrusu ders çalışayım dedi. Galet dedi ümmühü annesi la tahruc ilel haric la tahruc sen çıkma ilel haric dışarıya çıkma ama nesiz biduni vişahin. Vişah atkı demek yani atkısız dışarıya çıkma. Gatti kapat femeke fem ağız demek. Femeke ağzını kapat ve üzüneyke kulaklarını kapat ceyyiden İyice kulaklarını ve ağzını ne yap? Kapat, kapalı tut. İrteda giydi Aliyun Ali mi'dafehu paltosunu, gocuğunu giydi ve lakinnehu la burada uzatılıyor. Ve lakinnehu fakat Ali nesiye unuttu vişahahu atkısını unuttu. Atkısını sarmayı unuttu. Nada asdigâhu nada çağırdı. Asdigâhu arkadaşlarını çağırdı. Ve bede'e başladı. Billaibi oynamaya, arkadaşlarıyla oynamaya başladı. Sana'u yaptılar. Raculen minethelci, raculen adam, minethelci kardan adam yaptılar. Ne gibi? Kema ennehum onlar laibu oynadılar. Bi kürati thelci eydan. Kar toplarıyla yukarıda bir küratı gelmişti. Kürat cemisidir. Kar toplarıyla oynadıkları gibi ne yaptılar? Kardan adam yaptılar. Berada Aliyyun kethiran. Berada üşüdü. Aliyyun Ali kethiran Ali çok üşüdü ve ürhiga ve de yoruldu. Feade döndü ilel beyti evine döndü ve name uyudu. Düne en yedruse. Annesine hani gelince ders çalışayım demişti ya. Dışarıda oynadı, üşüdü, yoruldu ve eve gelince de hemen uyudu. Düne en yedruse dersini yapmadan, ders çalışmadan uyudu. Eykazathü onu uyandırdı. Ümmühü annesi Ali'yi uyandırdı. Niçin? Li ecli ta'amil aşai. Ta'am yemek, aşa akşam. Akşam yemeği için annesi onu uykusundan uyandırdı. Lakinne fakat Aliyen Ali lem yurid istemedi. En nühuda kalkmak mine serir yataktan kalkmak istemedi. Ne gibi? Kema ennehu Ali sa'ale öksürdü limuddetin taviletin. Uzun müddet öksürdüğü gibi yataktan kalkmak dahi istemedi. Ve kânet idi hararatuhu onun ateşi hararat yani hararatuhu sıcaklığı ateşi idi. Aliyeten aliyeten yüksek idi eydan. Aynı şekilde ateşi de yükselmiş idi.
Nadet ummuhu, annesi çağırdı. Ebahu, babasını çağırdı. Ve zehebu, ve hep beraber gittiler. Fevran, hemen, yani hemencecik hep beraber gittiler. İlel müsteşfa, bir hastahaneye gittiler. Müsteşfa, şifa bulma yeri. İlel müsteşfa, hastahaneye gittiler. Feayenehu, o Ali'yi muayene etti. Et tabibu, tabip, doktor Ali'yi muayene etti. Ve a'dahu, ona verdi. Eddevâe, ilaç verdi. İşterav, İşterav, satın aldılar. El edviyete, ilaçları. Mine saydaliyeti, eczane, saydaliye. Eczaneden ilaçları satın aldılar. Ve adu, döndüler. İlel beyti, eve döndüler. Anaka, sarıldı. Aliyun, Ali, ümmehu, annesine sarıldı ve ve'adeha, annesine söz verdi. Gailen, şöyle diyerek annesine söz verdi. Ümmil azizetü, benim değerli anneciğim. Minel an fesaiden, yani şu andan itibaren len ahruce, kesinlikle çıkmayacağım. Düne vişahin, atkısız, ilel hariç, dışarıya çıkmayacağım. Bundan sonra kesinlikle atkısız dışarıya çıkmayacağım. Şeribe Aliyyun, şeribe içti Aliyyun, Ali devâehu, ilacını içti. Thümme sonra istelka yattı ve gatta daldı fi nevmin amikin, amik derin demek. Fi nevmin amikin, derin bir uykuya daldı. Nihaye son.